Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerdesin. Su olsan kimse içmez. Yol olsan kimse geçmez. Elin adamı ne anlarsan da. Çıkarsın bir dağ başına. Bir ağaç bulursun. Tellersin, pullarsın, gelin eylersin. Bir de bulutları görürsün bir de bulutları görürsün. Bir de bulutları görürsün. Köpürmüş gelen bulutları. Başka ne gelir elden? Çın çın ötüyor yüreğimin kökünde şu dünyanın ıssızlığı. Tanrı kimsenin başına vermesin böyle bir yalnızlığı.